Ya bir insana yaptığı her iş mi bu kadar yakışır arkadaş ya? Sen ne yetenekli ne marifetli kızsın be.
Abartma Doruk ya. Alt tarafı tişört katlıyorum. Hem ben evde Emel'in kıyafetlerini bile dikiyorum bazen.
Öyle mi yapıyorsun? Bilmem. Allah senin yaptığın her hareket bana güzel geliyor galiba.
Yoruldun mu sen?
Eh, biraz. Ama eğer burada böyle oturup sevgilimi seyredersem şarj olabilirim gibi.
Oho! Olmuyor ama böyle gençler. Maşallah ikinci saatten sonra kaytarmaya başlamışsınız.
Yok Huriye abla biz biraz yorulduk da bir mola verelim dedik. Yoksa kaytarma yok.
Yok mola filan. Bin tane iş yetişecek. Hadi çalışmaya devam. Hadi göreyim sizi.